Arkadaşlar, Tammat Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün temel kavramlarda aratest 5 4'ü çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi birinci sorumuza bakıyoruz. A artı B eksi 1 ve 2A eksi B artı 3 aralarında asal iki tam sayı olmak üzere. Arkadaşlar ne diyor? Aralarında asal iki tam sayı. Peki ne olacak? Bunların birbirine oranı 35 bölü 10 olamaz arkadaşlar. Neden? Bunlar sadeleşebilen bir kesir. Sadeleştirelim. 7 bölü 2 olur. Yani bunların oranı 7 bölü 2 olabilir arkadaşlar. Çünkü aralarında asal iki sayı olduğu için oranları sadeleşebilen bir kesir olamaz. Ne olacak? A artı B eksi 1 de 7'ye eşit olacak. 2A eksi B artı 3 ise 2'ye eşit olacak. Buradan A artı B ne gelir arkadaşlar? 8. 2A eksi B ne gelir arkadaşlar? Eksi 1 gelir. Alt alta topladığımızda ne olacak arkadaşlar? 3A eşittir 7 gelecek. Buradan da A ne olur? 7 bölü 3 olur. Peki B ne olur arkadaşlar? 8 eksi 7 bölü 3 gelir. Bunlar buradan ne gelecek? 24 eksi 7'den 17 bölü 3 gelecek. Bizden ne isteniyor? A eksi B. A eksi B yani 7 bölü 3 eksi 17 bölü 3. Cevabımız ne olur? Eksi 10 bölü 3 olur. Adana şıkkıdır. İkinci soruya bakıyoruz. M çarpı N artı 4 bölü 6 eşittir K. Buradan ne gelir arkadaşlar? M çarpı N artı 4 eşittir 6K'dır. 6K nedir arkadaşlar? Çift bir sayıdır. 4 zaten çift. Buradan M çarpı N ne gelir? Çift gelir. Peki biz ne demiştik arkadaşlar? Çarpanlardan herhangi birisi çift ise çarpımın sonucu ne olur? Çift olur. Yani M çarpı N'den sonuç çift ise M veya N'den en az biri çifttir arkadaşlar. Cevabımız Denizli şıkkıdır. Üçüncü soruya bakıyoruz. Burada da işaret incelemesi yapacağız arkadaşlar. A, B, C çarpımı neymiş? Sıfırdan küçükmüş. A artı B artı C neymiş? Sıfırdan büyükmüş. A, B, A büyüktür, B büyüktür, C'ymiş. Şimdi arkadaşlar A artı B artı C büyük 0 ve bize A çarpı B çarpı C küçük 0 denmiş. Peki arkadaşlar ve bizden bir ifade daha veriliyor. A büyük B büyük C veriliyor. Şimdi arkadaşlar toplamları pozitif olduğu için A, B veya C'den herhangi biri kesinlikle pozitif. Çünkü toplamlar pozitif olduğu için pozitif olan değer büyükse kesinlikle biri pozitif olacak. Ve bu hangisidir arkadaşlar? A'dır. A %100 büyüktür 0'dır arkadaşlar. Çünkü toplamlar pozitif olacak. Peki Şimdi B'ye bakıyoruz arkadaşlar. Şurada ikinci duruma bakalım. A pozitif. Şimdi B ile C'nin iki durumu olur. Ya her ikisi pozitif olur. 3 durum olur arkadaşlar. Ya biri pozitif, negatif, negatif, pozitif ya da her ikisi negatif olur. 4 durum oluyor. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız burada? Pozitif pozitif olduğu durumda bir kere küçüktür 0 olamaz. Bu sebeple ilk durumu eliyoruz arkadaşlar. Pozitif negatif olursa küçüktür 0 olur. Negatif pozitif olursa küçüktür 0 olur. Negatif negatif olursa da ne olmaz? Küçüktür 0 olmaz. Yani bu durumu da siliyoruz. Yani B ya pozitif olur. B pozitifse C negatif. B negatifse C pozitif. Şimdi arkadaşlar B'nin negatif C'nin pozitif olma ihtimali yok. Neden yok? Çünkü B negatif C pozitif dersek bu eşitsizliğe uymuyor. Bu sebeple bu ihtimal de gitti. O zaman B kesinlikle büyüktür 0, C de kesinlikle küçüktür 0'dır. O zaman cevabımız ne olur? Bursa şıkkı olur arkadaşlar. Dördüncü soruya bakalım. 20'den küçük 20 ile aralarında asal. İki basamaklı iki sayının toplamı en az kaçtır? 20'den küçük ve 20 ile aralarında asal iki basamaklı iki sayının toplamı isteniyor. Nedir? 11 ile 13 20'den küçüktür ve 20 ile aralarında asaldır ve iki basamaklı en küçük iki sayıdır. Toplamında ne olur? 24 olur arkadaşlar. Beşinci soruya bakıyoruz. Eşitsizliğini sağlayan kaç tane A asal sayısı vardır? Şimdi arkadaşlar buradan görüyoruz ki A'yı yalnız bırakırsak, yani her iki tarafa 35 faktöriyel eklersek A küçüktür 36 artı 35 faktöriyel büyüktür nereden? 1 artı 35 faktöriyel. Yani A ne olabilir? 2 artı 35 faktöriyel, 3 artı 35 faktöriyel, nokta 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 35 artı 35 faktöriyel. A'nın alabileceği değerler bunlar. Bu aralıkta değerler alır. A sayısı asal olmasını istiyor. A'nın asal olmasını istiyor. Peki arkadaşlar 2 artı 35 faktöriyellere bakalım. Peki burada 2 nedir? Çifttir. 35 faktöriyel de çifttir. O zaman bu sayı nedir? Asal değildir. 3 çarpanı düşünelim. 3 artı 35 faktöriyel. 35 faktöriyelin içinde 3 sayısı vardır arkadaşlar. Yani 3 çarpanı vardır. O zaman burayı 3 parantezine alırsak 1 artı işte şuraya da x dersek, yani buradan şunu düşünelim. 3x eşittir 35 faktöriyel. O x sayısının çok bir önemi yok. Bu şekilde yazılabilir. Yani x de burada bir tam sayıdır. Ne olur arkadaşlar? 3 çarpanı var. Yani çarpanlarından herhangi biri 1 değildir. Bu sebeple bu sayı da asal değildir. Aynısını 4 için de düşünebiliriz. 5 için de düşünebiliriz. 6 için de düşünebiliriz. Neden arkadaşlar? Hepsinin içinde bu sayıların çarpanı var. 35 artı 35 faktöriyelde de yine 35 çarpanı olduğu için arkadaşlar bu da olmaz. Yani hiçbir sayı asal değildir arkadaşlar. A burada hiçbir şekilde asal olamaz.
Şimdi 6. soruya bakıyoruz. X ve Y aralarında asal. Ne yapalım arkadaşlar? İçler dışlar çarpımı yapalım. Ne olur? 9x eksi 3y eşittir 5x artı 5y. Burada x'leri toplayalım. 4x eşittir 8y. X bölü y ne gelir arkadaşlar? X bölü y eşittir 2 bölü 1 gelir. Yani x nedir arkadaşlar? 2'dir. Y nedir? 1'dir. Bunların toplamı da nedir? 3'tür. Aralarında asal olduğu için 2 ile 1 olur arkadaşlar. 7. soruya bakıyoruz. A, B, C farklı asal sayılar olmak üzere C büyüktür 3. Koşulunu sağlayan A, B ve C sayıların toplamı en az kaçtır? Arkadaşlar C 3'ten büyük ise C kesinlikle tektir. Şimdi B'nin iki durumu olabilir. Ya tek ya çift. Tek ise A'nın ne olması lazım? Çift olması lazım. Ama 3'ten büyük her iki sayının toplamı çift olacak. Bu da 2'den büyük bir çift olacak. O zaman bu ihtimal olmaz. B tek olamaz. B o zaman ne olacak? Çift olacak ki çiftle tekin toplamı ne olacak? Tek olacak. O zaman B bir kere kesinlikle ve kesinlikle nedir? 2'dir. T nedir? T'ye de arkadaşlar 3'ten büyük vereceğimiz için 4 verirsek toplam 6 olacağı için T değil arkadaşlar bu. C olacak. C 3'ten büyük olacağı için C'ye 4 versek A ne olur arkadaşlar? 6 olur, olmaz. O zaman C'ye ben en az dediği için, en az toplam en az istediği için 5 veriyorum. C 5 ise A ne olur arkadaşlar? 7 olur. Şimdi bütün sayılar asal oldu. Bunların da toplamı ne olacak? 14 olacak. Şimdi arkadaşlar 8. ve son sorumuza bakıyoruz. Arkadaşlar bu tarz sorularda bir önceki derslerimizde de söyledik. X kareliği görüyorsak bu kesinlikle pozitiftir. Yani y kesinlikle küçüktür 0. Y küçüktür 0 ve ikinci öncüle bakarsak y artı z büyüktür 0. O zaman z kesinlikle ve kesinlikle 0'dan büyüktür. Şimdi y negatifti. Şuraya bakalım arkadaşlar buraya. X küçüktür y'den olur. Y'yi karşıya atarsak. X y'den küçük. Y de negatif. O zaman şöyle görürsek eğer x'in de negatif olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. X negatif, y negatif, z pozitiftir arkadaşlar. Cevabımız Bursa şıkkıdır. Arkadaşlar bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.